Merhabalar. Bu videomuzda işletmede zaman zaman vermeniz gereken bazı resmi raporların nasıl kolay alınabileceği ile alakalı bilgi vermek istiyoruz. Sistemimiz Türkiye Cumhuriyeti için farklı kurumların istediği raporları otomatik olarak çıkarmakta. Yani biz burada TC Bakanlık resmi raporlarını göster dediğimizde artık raporlar ekranımızda TC Bakanlık resmi raporlarını görebiliriz. Yani bizden çeşitli farklı kurumların istediği raporları otomatik olarak oluşturmamıza imkan sağlayan bu sekmeyi kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Buradan kayıt tuşuna bastık. Ardından çıkışa bastık. Burada artık raporlara geldiğimizde TC Bakanlık raporları burada hemen çıkmış oluyor. Bunu kullanarak istediğiniz raporları oluşturabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.